Sayın Müdürüm, kıymetli öğretmen arkadaşlarım ve sevgili öğrenciler. Mehmet Akif, Birinci Dünya Savaşı yıllarında Çanakkale şehitlerine hitaben yazdığı destansı şiirinde "Vurulmuş tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor" diyerek şehitleri emsalsiz ifadelerle tasvir ediyordu. Bülbül şiirinde Bursa'nın işgal edilişine ve Osman Gazi'nin türbesinin çiğnenmesine şiir diliyle ağlayan Mehmet Akif, sanatının en güzel örneklerinden birini veriyordu. Eşin var, aşiyanın var, baharın var ki beklerdin. Kıyametler koparmak neydi ey bülbül, nedir derdin? O zümrüt tahta kondun, bir semavi saltanat kurdun. Cihanın yurdu hep çiğnense, çiğnenmez senin yurdun.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde Kurtuluş Savaşı'nın sürdüğü günlerde milli şahlanışımızı ifade edecek Bağımsızlık Marşı'na ihtiyaç duyulmuş ve bir yarışma düzenlenmişti. Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Tanrıöver, gönderilen şiirlerin İstiklal Marşımızı ifade edecek kudretli şiirler olmadığını görmüş, Mehmet Akif Ersoy'un yarışmaya katılmamasına bir anlam verememişti. Çünkü Mehmet Akif Ersoy yazdığı manzumeler, destansı şiirler ve çeşitli camilerde yaptığı konuşmalarla Kurtuluş Savaşı'nın manevi cephesinin sarsılmaz bir kalesi olmuştu. Hamdullah Suphi Bey, Mehmet Akif'e yarışmaya neden katılmadığını sormuş ve içinde para ödülünün bulunduğu bir yarışmayla milli marş yazamayacağı cevabını almıştır. Hamdullah Suphi Bey, yarışmanın şartnamesinde belirtilen para ödülünü iptal edemeyeceklerini, ancak kendisi şiir yazar ve yarışmayı kazanırsa ödülün bir hayır kurumuna bağışlanabileceğini söylemiş, böylece Mehmet Akif Ersoy'un yarışmaya katılması mümkün olmuştur. Oysa Mehmet Akif'in İstiklal Marşı'nı yazdığı günlerde sırtında bir paltosu yoktu ve cebinde sadece iki lira parası bulunuyordu. Ankara'dayken yakın arkadaşlarıyla Taceddin Dergahı'nda kalıyorlar, soğuk havalarda dışarı sırayla çıkıyorlar ve aynı paltoyu giyiyorlardı. Mehmet Akif Ersoy, Kurtuluş Savaşı'nın yaşandığı en çetin günlerinde şiirini tamamladı. İstiklal Marşı şiiri Hamdullah Suphi Bey tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde okundu ve büyük alkış aldı. on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de, yani bundan tam yüz yıl önce marş olarak kabul edildi, tekrar okundu ve ayakta dinlendi. İstiklal Marşı, milli, manevi duygu ve düşüncelerle temeli atılmış bir birikimin zirvesinde yazılmış şaheserdir ve kahraman ordumuza ithaf edilmiştir. Milli şairimiz kendisine sahip çıkacak en son insan kalıncaya kadar bağımsızlığımızın sembolü olan ay yıldızlı al bayrağımızın sonsuza kadar yaşayacağını vurgulayarak başlıyor marşımıza. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. Mehmet Akif, hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım, yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım dizeleriyle şanlı tarihimize göndermelerde bulunuyor. Vatanın her karış toprağının şehitlerle dolu olduğunu, şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda mısrasıyla ifade ediyor. Manevi duyguları dile getirirken de bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli dileğinde bulunuyor. Saldırılara maruz kalan vatan topraklarının korunması konusunda her vatan evladına şöyle sesleniyordu.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Bugün Türkiye toprakları üzerinde özgürce yaşamamızı sağlayan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, onunla birlikte hareket eden dava arkadaşlarına ve kahraman ordumuza bize böylesine anlamlı bir marş hediye eden Mehmet Akif Ersoy'a ve İstiklal Marşımızın bestesini yapan Osman Zeki Üngör'e teşekkür ediyor ve bu değerli büyüklerimizin hatıraları önünde saygıyla eğiliyoruz. Ruhları şad olsun. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındığımız, dağlardan çöllere düşürdüğü gün gölgesine sığındığımız ve kanımızdan rengini verdiğimiz ay yıldızı bayrağımızın eşliğinde İstiklal Marşımızın her zaman, her yerde hakkını vererek, yeri göğü inleterek okunması dileğiyle hepinizi selamlıyorum.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak.
O benimdir o benim, milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal.
Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal.
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım.
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar.
Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var.
Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar?
Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma, sakın.
Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın.
Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın.
Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı.
Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı.
Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı.
Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda.
Şüheda fışkıracak, toprağı sıksan şüheda.
Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhuma senden ilahi şudur ancak emeli.
Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli.
Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli.
Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım.
Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım.
O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal.
Ebediyen sana yok,
Irkıma yok izmihlal.
Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet.
Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.